Tekrar siyasete bakalım. 14 Mayıs'ta yapılacak seçimler yaklaşırken siyasi partilerde de hareketlilik sürüyor. Millet İttifakı'nın adayının belli olmasının ardından Cumhur İttifakı'nda da önemli gelişmeler yaşanıyor. Ankara kulislerinde ittifakın genişleyebileceği konuşuluyor. İddiaya göre DSP ve Anavatan Partisi de Cumhur İttifakı'na katılabilir.
Seçim tarihi açıklandı. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimleri için sandık 14 Mayıs'ta kurulacak.
Anayasamızın 116. maddesinin verdiği yetkiyle 18 Haziran 2023 tarihinde yapılması gereken Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinin 14 Mayıs'ta yenilenmesi kararını imzalamış bulunuyorum.
Altılı Masa HDP'li seçim ittifakına yeşil ışık yakarken gözler Cumhur İttifakı'na çevrildi. İktidar bloku seçimler yaklaşırken cepheyi genişletmek için harekete geçti.
Hem biz devletimizi, ülkemizi, milletimizi önceliyoruz, ittifakımızı önceliyoruz, daha sonra partimizi önceliyoruz.
Ankara'da bu hafta yoğun bir görüşme trafiği yaşandı. Çarşamba günü MHP lideri Devlet Bahçeli ile görüşen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhur İttifakı ortağı Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ile de bir araya geldi. Görüşmenin gündeminde yeni ittifak arayışları da vardı.
Gündemdeki bütün meseleleri konuşma fırsatı bulduk.
AK Parti Genel Merkezi'ndeki görüşmenin ardından kameraların karşısına geçen Destici, Cumhur İttifakı'na yeni partilerin katılabileceği sinyalini verdi.
Cumhur İttifakı'nın ilkelerine, yani nedir o ilkeler? Devletin varlığı, ülkenin bütünlüğü, milletin istiklali ve istikbali. Dolayısıyla da bu hassasiyetleri gösteren siyasi partiler elbette ki Cumhur İttifakı'na dahil olabilirler.
AK Parti kulislerinde Cumhur İttifakı'nın Anavatan Partisi ve Demokratik Sol Parti ile seçim işbirliği yapmaya hazırlandığı konuşuluyor.
Cumhur İttifakı'ndan bir teklif gelirse, bir davet gelirse kabul eder misiniz?
İse eğer böyle bir yaklaşım, böyle bir talep olursa tabii ki değerlendiririz. Yarın zaten başkanlık kurulu toplanıyor. Cumartesi günü de parti meclisimiz toplanıyor. Bu konuların görüşülüp bir şekle evrilmesi sağlanacak.
Cumhur İttifakı'nın Hür Dava Partisi ile işbirliği arayışı da sürüyor. Genel Başkan Zekeriya Yapıcıoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldiği görüşme sonrası ittifaka katılma konusunda olumlu mesajlar vermişti.
Görüşmeler devam ediyor. Şu anda olumsuz bir durum yok.
Yeniden Refah Partisi lideri Fatih Erbakan ise Cumhur İttifakı'na temkinli yaklaşıyor.
Bizim ortaya koyacağımız prensiplerde uzlaşmamız yani gerçekten de zor. O nedenle o ihtimali düşük görüyorum ben.